Araçları tanıyalım. Merhaba. Bugün çeşitli araçların nasıl adlandırıldıklarını öğreneceğiz. Yolda giden bu arabaya ne denir biliyor musun? Bunun gibi arabalara sedan denir. Bagajı arabanın iç kısmından ayrıdır. Peki ya bu ne? Bu araca ne denir? Haklısın. Bu bir beton mikseri. Arkasındaki büyük mikserin içinde beton taşır. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Çatısında bir siren lambası var. Bu bir ambulans. Hasta veya yaralanmış insanlara yardım eder. Burada bir araba daha var. Bu ne olabilir? Bu bir taksi. Yolcuları gitmek istedikleri yere götürür. Vay, bu büyük bir araçmış. Ne olduğunu tahmin edebilir misin? Bu bir yolcu otobüsü. O da yolcu taşır ama sadece belirlenmiş rota üzerinde gider. Ve bu da bir tramvay. Tramvaylar elektrikle çalışır. Elektriği yol boyunca ilerleyen ve tramvayın çatısına bağlı olan tellerden alırlar. Bu da binek bir araba. Ama ona sedan denmez. Steyşın vagon denir. Bagaja arabanın iç kısmından ulaşılabiliyor. Yani bagajı ayrı değil. Peki bu ne? Bakın, kocaman tekerlekleri var.
Bu bir monster truck. Yani kocaman tekerlekleri olan bir cip. Ona aynı zamanda Bigfoot denir. Peki bu ne? Bu bir tank. Güçlü silahı vardır ve tekerlek yerine bir palet zincirin üstünde gider. Peki bu nasıl bir araç? Bu küçük bir kamyonet. Ama yine de güçlüdür. Her türlü mal ve eşya taşıyabilir. Harikayız. Bütün araçları tanımış olduk. En çok hangisi hoşuna gitti? Cevabı bize yorum olarak yazabilirsin.